Acaba dünyada yaşayan popülasyonun şu anda gençlerin, orta yaşlıların filan önemsediği şey nedir? Örnekse 68'de Fransa'da, Almanya'da olaylar vardı. Ve burada bir de İkinci Dünya Savaşı'nı bitirmiş liderler vardı. Şimdi liderlerle, yani devletin başında olanlarla, kıdemlilerle, devlet içerisinde işte istihbarat örgütlerinden gelmişler, mesela şu andaki Putin gibi ya da Netanyahu gibi işte abisi Entebbe baskınında öldürülmüş ve kin güden, kan davası güden insanlar, yani psikolojik olarak filan. Bir yandan da gençler geliyor bir taraftan. Dünyanın asıl popülasyonu geliyor. Ve mesela Charles de Gaulle işte üniversite baskınları sırasında falan filan Fransız gençliğini ne kadar anladı? Bir şekilde bir şey gösterdi, bir yakınlık gösterdi falan filan, yapabildiğini yaptı. Yani bugün dünyayı idare eden siyasetçilerin çok yaşlı olduklarını görüyoruz. Amerika'da Trump'ın, Biden'ın, işte öbür tarafta Putin'in, işte ülkemizde, diğer ülkelerde falan filan. Yani dünya bu mu? Dünya idare edildiği yer mi? Yoksa genel popülasyon mu diye merak ediyorum. Bunu da Soli'ye sormak istiyorum.
Şimdi önce bunu cevaplayayım ama sonra Deniz'in söylediklerine bir katkı yapmak istiyorum.
Lütfen efendim. Hayır, nasıl isterseniz.
Şimdi şöyle bir liderlik krizi olduğuna şüphe yok. En azından demokratik ülkelerde çok ciddi bir liderlik krizi olduğuna şüphe yok. Yani İngiltere'nin haline bakın, bilmem 3 yılda 5 tane başbakan değişti, bilmem şudur budur filan.
Evet.
Şimdi bunun nedenlerini aradığımız zaman ne oldu? Analar, civanlar doğuramıyor mu artık filan diye.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Bu çok iyi. Evet.
O kadar basit değil. Şimdi bakın, bizim içinde yaşadığımız dönem Batı'nın kimine göre 300, kimine göre 500 yıllık dünya hakimiyetinin erimekte olduğu ve gücün yeniden dağıldığı bir dönem. Şöyle, ya benim hep kullandığım rakamlar bunlar. 1979'da, 78 Aralık 79'da Çin'in güçlü adamı Deng Xiaoping Çin'i Komünist Parti denetiminde kapitalistleştirmeye karar verdiğinde Çin'in nüfusu dünya nüfusunun 5'te 1'iydi. Çin'in dünya ekonomisindeki payı %1,5'tu. 45 yıl sonra Çin'in dünya nüfusundaki payı gene 5'te 1 ama ekonomisindeki payı %19. Şimdi bu kadar büyük bir ekonomik güç değişimi yaşandığında bunun bir stratejik karşılığı, bir jeopolitik karşılığı olmaması mümkün değil. Yaşlanan ve giderek ekonomik olarak da dünya üzerindeki etkinliğini yitiren bir Avrupa ve bakıyorsunuz Avrupa 1990'da dünya ekonomisinin %28,7'si, geçen sene %14,4'ü, bu sene %13'ü olacak. Bundan 10 sene sonra belki %8'i olacak. Kim yemiş onların payını? Çin yemiş. Ya da yavaş yavaş işte
Hindistan.
Çok çok basit bir örnek göstereyim.
Hindistan'ı, Vietnam'ı
Bugün bizim işte LED ekranlarımız var böyle ama çok görülmüyor. Çünkü biz onları LED gibi göstermiyoruz arkamızdaki ekranları. Bugün daha sonraki bir gün yayınlanacak olan Uykusuzlar Kulübü'nü çekerken LED ekranlarımız bozuldu. Bozulmuştu dün geceden beri. Ve seyircimize de söyledik. Çekim sırasında şu anda Çin'den bizim bu LED ekranlarımıza müdahale ediliyor. Bu LED ekranlarımızdaki arızayı Çin'den şu anda bizim bu yayını çekerken, bant yayını çekerken müdahale ediliyor ve ne elde ettik bunun sonunda?
arıza mı düzeltiyor?
Bu LED ekranlarda işte bir böyle ahşabımsı bir görüntü elde ediyoruz. Bu Çin'den bize şu anda müdahaleyle yapılıyor diye. Yani çok çok önemli bir gösterge yani.
Dünyanın öbür ucundan dronları kontrol ediyor, ateş ediyor.
Evet. Çin'den bize müdahale ediyorlardı şu anda.
Dolayısıyla Avrupa merkezli, yani son 300 yıldır en azından Avrupa merkezli olan bir dünyadan biz dünyanın üretim merkezinin Asya Pasifik kıyılarına kaymış olduğu bir dünyaya doğru kayıyoruz. Avrupa Birliği'nin de başına gelen bu musibete karşılık verip veremeyeceği meçhul. Yani Avrupa'nın krizi biraz da o. Şimdi bu Draghi raporu diye bir şey çıktı. Bunu uygularlarsa belki bataktan çıkacaklar. Fakat uygulayacak gibi gözükmüyorlar. O zaman Venedikleşecekler. Benim benzetmem de o. Tamam. Şimdi biz
Venedikleşecekler derken suların yükselmesi ve boğulma anlamında mı söylüyorsun?
yani Venedik bir zamanın çok önemli, çok önemli ve güçlü bir
Tüccar olarak, ha evet.
Ya evet, evet.
ülkesiydi. İşte şimdi Asyalıların fotoğraf çektiği bir yer.
Ama şu anda batmakta olan da bir şehir diyorlar.
Bravo.
Tamam. Şimdi dolayısıyla biz bir dünyanın bir kabuk değiştirdiği bir dönemdeyiz. Amerika'nın konumu ise bu bakımdan çok daha özel. Neden özel? Amerika çünkü aynı zamanda hem bir Kuzey Atlantik ülkesi, ekonomisi de onunla, Kuzey Atlantik ekonomisi, hem de bir Pasifik ekonomisi ve 1945 yılına kadar da Asya tarafı Amerika açısından, jeopolitik açıdan daha da önemli bir yerdi. Dolayısıyla Amerika bir şekilde Bu yeni dönemde de başat aktörlerden birisi olmayı sürdürecek. Ha 90 sonrasında hatta 45'ten 90'a kadar olan dönemdeki kadar istediğini yaptırabilecek güçlü olmayacak. Kaldı ki istediğini de yaptıramadı. Vietnam'da savaşı kaybetti.
Bravo.
Tamam mı? Ama onlar Çin'le rekabet etme imkanına sahip olacaklar. Ekonomileri de özellikle bu teknoloji şirketlerinin dünyanın çok önünde olması ve onlara giderek daha fazla yaslanılması nedeniyle bir şekilde pek de öyle gücünü, ekonomik olarak gücünü kaybedecek bir ülke gibi gözükmüyor. Çinlilerle ondan sonra hesaplaşırlar ve Çinlilerle hesaplaşmalarında da Çin'den haz etmeyen Çin'in etrafındaki diğer ülkelerle işbirlikleri kurmaya çalışıyorlar ki dengeyi kurabilsinler. Tamam, şimdi bu dünyada olup biten bu. Dünyada olup biten bu olduğu için de henüz bunun da taşları yerli yerine oturmadığı için de eski kurumlar yürümüyor. Amerika'nın kendi kurduğu kurumların kurallarına olan saygısızlığı nedeniyle zaten kuralların ne olduğu tam olarak belli değil. İşte adam diyor ki Birleşmiş Milletler'in son 6 katını yok etsek bir şey fark etmez diyor. Bu şeyin Trump'ın ilk dönemindeki ulusal <laughs> güvenlik danışmanı Bolton'un lafıydı filan.
İsrail Birleşmiş Milletler Genel Sekreterini persona non grata ilan ediyor.
Persona non grata ilan ediyor.
Yani bu daha ne olsun yani?
Yani dolayısıyla biz bugün şeysiz, kıblesiz kalmış bir, tam olarak kıblesiz kalmadıysa bile büyük ölçüde kıblesiz kalmış bir dünyada yaşıyoruz. Tamam mı? Şimdi o nedenle de bir de üçüncü bir unsur, bence Amerika'nın Irak Savaşı'yla başlamış bir şeydi bu ama Ukrayna'ya Batı'nın gösterdiği tepkiyle Gazze'ye Batı'nın gösterdiği tepki arasındaki ahlaki fark, o ahlaki çöküş, evet.
Bravo.
Batı'nın biz en iyi düzeni kurduk ve bizim normlarımız dünyanın uyması gereken normlardır iddiasını da çürüttü. Çürütmekle kalmadı. Tabuta bence son çiviyi de çaktı. Şimdi dolayısıyla biz gücün yeniden dağıtıldığı ve güç yeniden dağıtılırken ahlaki norm diye hiçbir şeyin kimse tarafından ciddiye alınmadığı bir dönemde yaşıyoruz. Gücü gücü yetene dünyasındayız yani.
Doğru.
Çin'in zaten öyle bir derdi yok. Rusya'nın da zaten öyle bir derdi yok. Batı'nın da bugün hani şey dese, hani işte ahlaki normlar bilmem ne dese saçmalama lan filan diyecekler ve bırakacaklar.